Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yine Musashi kahramanıyla oynuyoruz. O gün video atmıştım Musashi kahramanıyla ilgili ve çok fazla sevdim. Yani çok hoşuma gitti çünkü Musashi. Ve baktığınızda da bir yıllık kıdemliymiş arkadaş. Ve baktığınızda da Musashi oynamayı seviyorum yani. Ve size verdiğim arkana ve itemler bence çok mükemmel. Yani bana göre çok çok iyi. Kostümü de beğendim. Çok hoş bir kostüm. Kanka ama bu yaptığın sanki olmadı gibi. Ne diyorsun? Yani başkasına mı yardım etse? Tamam, benim hoşuma gidiyor ama sanki başkasına yardım etse daha iyi gibi. Anlamadım. Flash'ını attı. Güzel. Flash'ını aldık. Şunun flash'ı yok kardeş. İşaretleyelim hemen. Şuradan da hemen aldıktan sonra hop. Bu niye bana bu kadar yardım ediyor anlamadım. İyi yani hoşuma gitti yardım etmesi de niyesini anlamadım arkadaşlar. Sorun orada. XP de bölünmüyor item aldığından dolayı. Daha da hızlı orman kesiyorum. Beğendim yani. Oraya oynayabiliriz. 4 değer oldum hızlıca çünkü.
Muhabbet bayatlayalı uzun zaman oldu. Ne ben?
Güzel. İlk kan bende kalsa daha güzel olurdu ama. Şeyin stun'ını yedik. Support'un. Buradan gidiyorum ben. Musashi'nin zaten videosunu çektiğim için şu an anlatmama gerek yok. O yüzden rahat rahat oynuyorum arkadaşlar. Verdiği hasara baksana şunun.
Kanlı savaşlara yabancı değil.
Musashi arkadaşlar, Musashi geçen videoda da söylediğim gibi LoL'deki Yasuo'ya benzediği için elim yatkın. Yani işsiz gibi bir maçtan fazla bir Yasuo olunca sadece birinci hesabımda bu arada. Diğer hesabda da 500 falan vardır herhalde. Öyle olunca arkadaşlar tabii ki bu tarz kahramanlar sizin elinizin yatkın olmasını sağlıyor. Geliyorum hakikaten. Nereye gitti o? Öldürdü mü lan onu? Yok. Ormancılar da buradaydı. Gördüm yani.
Ah canım benim. Bana şakşakçılık yapmayı keser misin?
Şunu alalım hızlısından. Çünkü flash'ını attı. Eyvallah. Ölmeyeyim. Can verdi. Güzel. O can vermeseydi büyük ihtimal ölmüştüm herhalde.
Öyle gözüküyor yani. Ama güzel bir şekilde tekledik. Çünkü flash'ın olmadığını biliyordum. Ormancı oynarken bu şekilde şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar geçen videoda demiştim. Oyunu böyle hayatsız, anası babası gibi oynayanlardan uzak durun. Zevk alamazsınız öyle. Haberiniz olsun. Yok işte kanka onu olur mu? Yok kardeşim buna bu olur mu gibisinden şeylere takıyorlarsa uzak duracaksın ondan. Zevkini oynamaya çalışacaksın.
Acı ama
Şimdi geliyor mu ADC'yi tekleyelim. Tamam. Güzel kaçtık.
Bana şakşakçılık yapmayı keser misin?
Arthur alalım direkt. Arthur iyi, kaçtı lan. <clears throat> Dediğimizi duydu herhalde lan. Ben orman canavarlarından biri Arthur tarafından yiyilmiş. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ya Musashi oynamak da keyif veriyor bana açıkçası söylemem gerekirse. Ne oldu lan? Mide ne oluyor? Geliyorum kanka mide. Aha.
Kötü varlıkların da görülmeye ihtiyacı.
O yeteneğini kullandı. Güzel oldu.
Kim cüret edebilir?
Öldün sen kanka. Diğer videoda dediklerimi dikkatli bir şekilde yaparsanız bu şekilde zorlanmadan oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Musashi normalde de güçlü bir çar. Kanka gel. Kaç artık. Tamam.
Ruhunu şeytana
Musashi de yani benim için güçlü bir çar. Yani tabii ki hasar biraz düşük ama ona da yapacak bir şey yok.
acı ama gel.
Toplanın buraya.
Sokaklara yabancı
Kaç kanka. Adam ne güzel can verdi.
Keser misin?
Arkadaşlar gank attıktan sonra ormana girmeye önem gösterin. Yani bu oyunda ne yaparsanız yapın her zaman suç jungle'dadır. Yani iyi oynasan da, kötü oynasan da, gank atsan da, gank atmasan da, ormana da girsen ne yaparsan yap her zaman suç ormanda olduğu için bu mentaliteye sahip olmanız gerekiyor. Yani alınganlık göstermeyeceksin. Ormanda suç buluyorlarsa gitmeyeceksin ona. İyice gitmeyeceksin. O gebersin, anladın mı? O mentalitede oynaman gerekiyor. Yoksa her zaman güzel, bunu da aldık. Güzel.
Ölmeyeyim ben. Güzel oldu. Support güzel destekliyor beni de.
Genç, o kadar.
Güzel. Oradaydı aldıktan sonra. Bizim mesela support iyi oynuyor. Kolay kolay böyle support gelmez size. Valla. Yani üst düzey bir support benim gözümde. Bir de arkadaşlar kahramanın videosunu çektikten sonraki oynayışlarımda çok rahat ediyorum. Niye? Çünkü bir şey anlatmıyorsun. Sadece oyunla ilgili konuşman gerekiyor ve oyunu oynuyorsun aslında. Konuşacağın şey daha az doğal olarak. Bu da tabii ki zevk veriyor yani.
Ziyafet
Bunu da öldürdük. Gidelim.
berbat.
Yani o yeteneğini yeseydim büyük ihtimal onu öldüremeyecektim ama yani risk aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar bakın hem orman kempimi temizledim hem de güzel gankler atıp killer aldım. Takımı öne geçirdim. Hem de ben geri kalmamış oldum, anladın mı? Şöyle baktığımda da 5800'lük bir gold'um var. Güzel bir gold. Diğer videoda dediklerimi dikkatli bir şekilde dinlerseniz Musashi oynarken zorlanacağınızı düşünmüyorum. Onun düelloya devam etti. Bak ben can çalacağım ama o çalamayacak, anladın mı arkadaşlar? Bakın hiçbir şey yapamaz. Can çalamadığı için beni öldüremez bile yani. Şuradan devam edelim hızlıca. Bir de arkadaşlar fight'ı başlatan her zaman siz olursanız daha avantajlı olursunuz. Çünkü oyun senin etrafında döner. Hani bunlar tabii ki önemli bilgiler. Geliyorum oraya. Çıkın artık. Tamam, ben buraya alayım. Şimdi dakika 10'dan 11'den sonra da şey oluyorsunuz arkadaşlar. Tanklaşıyorsunuz. Bu saatten sonra da kolay kolay kimse sizi öldüremiyor tabii. Tamam, o da flash attı. Oha oğlum bu ne lan?
Savaşlara yabancı.
Kaç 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 kaç. Yavaşlatayım bir de. Bir daha yavaşlatacağım onu.
Ziyafet bayatlayalı uzun zaman oldu.
Bir de bunu aynı anda attım mı? Aha.
Flash attığın ya timing'e bakar mısınız arkadaşlar? Flash attığı zaman da W attığım için mesafe farklı bir yere gitti. Normalde ona gitmesi gerekiyordu. Elle işaretlemediğim için. Ama aynı timing'de o flash attığı anda ben de W bastığım için onun üstüne gidemedim. Neyse, sağlık olsun.
Bir dost katledildi.
Yani kanka sen orada sanki bir dayak yiyeceksin ama ha, kaçtın mı? Güzel. Ejderha alabilir miyiz?
Toplan.
Kanlı savaşlara yabancı değil.
Musashi arkadaşlar böyle orman canavarlarını rahat kesebiliyor. Çünkü hem can çalması hem de kalkan olduğu için. Yani benim itemlardan dolayı bu arada. Yani canım gitmeden baksana aldım hızlıca. Nereye girdim lan bura? Kurtlar sofrasına girdim. <laughs> 10 kanser yemişim ya, oha. İşte arkadaşlar Musashi'de de böyle sıkıntı var. Ulti attıktan sonra baba Allah'a emanetsin. Artık o adam nereye giderse sen de onun peşindesin. Onu da al. Güzel. Devam et. ADC'ye fokus atmadıkları için ADC arkadan temiz temiz vurdu. Şuradan zaten kanlı coşkuyu aldığım zaman da kolay kolay ölmem yani. Ve baktığınızda da 10K'lık bir hasar yemişim. Bu da demek ki 10K vurmaları lazım. Bu da sıkıntılı bir hasar tabii.
Ah canım.
Kırmızı aldıktan sonra bir de derebeyi patlatırım güzel bir şekilde. Mis.
Aman vermiyor.
Kanka şurayı ittirip geleceğim.
Toplan.
Geldim geldim oyna. Güzel kanka. Bunu da alalım hızlıca. Dediğim gibi can çalma ve işte kalkan muhabbeti olduğundan dolayı kolay kolay zaten canım da gitmiyor. Yani biraz almam zorlaşıyor ama olsun yani en azından alabiliyor. <laughs> Şu koyduğum kritikleri görüyorsunuz değil mi? Kritiğin önemini. Yani benim dediğim şekilde yaptığınız halde sizi hiçbir şey durduramaz. Biraz dursun ya da. Ortadan mı attım? Aynen zaten. İptal edeceğimi ortadan attım ya.
Seni kaç parçaya
Oğlum o şuyunu basmasaydım var ya ölmüştüm. Adamlar her şeylerini attılar ama ya.
Savaşlara yabancı değil.
Bir düşman katledildi.
Bizim sportun da faydası var tabi.
Güzel katletme.
Güzel devam.
Varlıkların da görünmeli.
Oy. Adam vurdu lan. Kanka biz çıkalım buradan. Zorlamaya gerek yok. Minyon ittirmemiz gerekiyor şu an. Çünkü derebeyi almışız yani. Niye minyon ittirmeyelim ki, değil mi?
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bizimkiler fight'ı kazanıyor gerçi ama
Düşman destan yazdı.
yine de sıkıntı olacak gibi. Ben de buradaki minyonu ittirdikten sonra garanti bir şekilde aslında garantilemiş olacağız oyunu kazanmayı. Geliyorum çünkü.
Seriye bağladı. Güzel katletme.
Kule alabilir miyim hızlıca? Yok. Sal beni, sal.
Kanlı savaşlara yabancı
Arthur ölmüş aslında. Bunları oynayabilirim de.
Onların da görülmeye ihtiyacı.
Baksana yaptığına ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Birinci yeteneğim sayesinde onun şeyini güzel. Tamam, öldüremeyecek beni. Nice. Güzel. Ananı. Gelsene buraya. <laughs> Salak seni. Neyse, öldürmüş olduk.
Buna baktım.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Musashi'yi bu itemlerle oynadığınız zaman hem fazla bir şekilde tank oluyorsunuz hem de aslında hasarınız da yüksek olmuş oluyor arkadaşlar. Şunu da yükselttik. Yani full artı full hali bu. Ayakkabıyı da bu şeye değiştirdim. Cesaret çizmesine. Çünkü artık bekleme süresine ihtiyacım yok. Geç oyunda bitti.
Şahane.
Yani dakika 15 oyunda bitti. Bu saatten sonra zaten bekleme süresi almanıza da gerek yok. Bitirin kanka, gerek yok. Yani uzatmanın hiçbir anlamı yok. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yani dünkü Musashi videomdan sonra tekrardan yani içim Musashi çekti. Hem kostüm güzel hem kahramanın kendisini severek oynuyorum. Bu şekilde de gördüğünüz gibi oyunu taşıma potansiyeli var. Biraz takıma bağlı ama hani böyle Lanling gibi solo bir kahraman değil. Şöyle baktığımda 63K hasar verip 69K hasar almışım. Yani güzel bence. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.